Minik Dino'nun Kayıp Oyuncağı. Uzak bir ormanda kocaman yaprakların arasında Minik Dino adında çok sevimli bir dinozor yaşarmış. Bir sabah Minik Dino uyanmış ve en sevdiği oyuncağının kaybolduğunu fark etmiş. Minik Dino çok üzülmüş. Oyuncağının her gece uyumadan önce yanına alırmış. Hemen aramaya başlamış. Battaniyenin altına bakmış, çantasına bakmış ama bulamamış. Ardından Minik Dino dışarıya çıkmış oyuncağını bulabilmek için. O sırada Tracy gelmiş. Merhaba Minik Dino, neden bu kadar üzgünsün? Minik Dino, en sevdiğim oyuncağımı kaybettim. Tracy, hadi birlikte bakalım. Belki oyun parkında unutmuşsundur. Tracy ve Minik Dino oyun parkına doğru yolculuğa çıktılar. Oyun parkına geldikleri gibi oyuncağı aramaya başladılar. Derken yukarıdan bir ses gelmiş. Ptero uçarken sormuş, ne arıyorsunuz arkadaşlar? Minik Dino, oyuncağımı kaybettim Ptero diye cevaplamış. Ptero, ben yüksekten bakayım, belki görürüm diye cevaplamış Ptero. Birden Ptero seslenmiş. Buldum, oyuncağın ağacın altına düşmüş. Minik Dino sevinçle koşmuş, oyuncağına sarılmış. Minik Dino çok mutluymuş. Arkadaşlarının yardımı sayesinde oyuncağını bulmuş. Şimdi sıra birlikte oynamakta. Hikayemi dinlediğiniz için teşekkür ederim çocuklar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Başka güzel hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.